Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün kardeşim lobideyiz. Yeni biliyorsunuz yeni bir set geldi. Bu arada Sasuke kardeşim hoş geldin, hoş geldin.
Efendim hoş buldum kardeşim kardeşim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir set geldi bugün. Yani şu an sabahın sekiz buçuğu. Bildiğiniz gibi yeni bir set geldi kardeşim. Bunu Sasuke açtı, videosunu çekti kardeşim. Onun kanalından izleyebilirsiniz.
Fullledik kardeşim, fullledik.
Yani ben açmadım daha doğrusu. Hatta hiç girmedim. Hiç bilmiyorum, yemin ederim ilk kez bakacağım. Gördüğünüz gibi güzel bir sete benziyor ama kanatları var ya, kanatları demişim. Ne deniyor lan Sasuke ona? Pelerin arkadaşlar, bak pelerini çok güzel. Böyle göstereyim, hatta böyle yeşil yeşil şeyler, yapraklar falan düşüyor.
Bak bak gel geliyor gel.
Bunun ismi kardeşim Silvanus Zırh X altı yedi. Lan bu yedi level oldu mu?
Yo altı.
altı sonu altıymış. Tamam tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakayım bir şeylerine.
Yedi aynen.
Vallahi çok güzel bir sete benziyor. Bu ne, girişi mi bu?
Ne?
Oha dur, bunun girişini ben bir göstermem lazım Sasuke. Bekle, ben sana istek atıyorum.
Ne diyorsun?
Bir gel kabul et bakayım.
Sen geyik koşuyorsun.
Ay.
Geyik kuşa dönüşüyor.
G bak. Geyik kuşa dönüşüyor. Sonra izle mucizeyi adama dönüşüyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şey arkadaşlar?
Kardeşim fena.
Cidden çok güzelmiş kardeşim. E, bu arada arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Sen
Bu yeni zırh X versus Firavun. Kardeşim Sasuke kardeşim hemen bir odayı kurar mısın?
aynen öyle.
Bakalım oyun pay to win mi?
Hemen.
Hemen hemen kur. Bir de kardeşim şu anki izlediğiniz saniyeyi yorumlara yazıp etiketlerseniz saniyeyi kardeşim. Buraya seti çok beğendim yazarsanız cidden yorumlara bakın, hepsini beğeneceğim. Teşekkürler. Let's go. Tamam. Lan bunun eklentilerinde açılı var Sasuke. İçimden geçsin ki sen. Abicim ne bu pek ya arkadaşlar, bak bu kıyafet de bir tık Firavun gibi çok şey ya.
Ellerini ben hiç oynamadım o setle ha.
Ya bir tık ee, neydi lan ismi? Hitbox mi? Neydi lan?
Hitbox, hit, hitbox.
Hitbox, hitbox. Eee ee, bu arada çok iyi, çok iyi.
Ya Allah Allah. Baksana baksana sola bak.
Killeşi çok iyi.
Bekle yükleyeceğim, bir deneyelim. Gel bir gel bir.
Çok iyi. Gel bir.
Bir mesajı killeşine anasını satayım.
Abicim sabahın sekiz buçuğu diyorum ya. Biraz anlayış ya. Bakın arkadaşlar sol üstte bakın.
Bu arada harbici güzel ha bak.
Of harbiden çok iyi.
Biz Barış, Barış abi oynadım gördüm de yani güzel yani çok iyi.
Bu arada arkadaşlar yorumlardan Instagram'a da bir kapatabilirsiniz. Teşekkürler. Hemen hemen gel buraya üçe satayım sana.
Ya ne kadar kötürümsün ya.
Abicim yok ya, tekliği aldım yanlışlıkla, tekliği ondan öyle oldu.
Bu arada cidden çok kötürüm oynadın.
Tamam. Bu arada harbiden hitbox'ı çok... Ne? Ne? Nasıl ölmüyorsun oğlum?
Ya nasıl ne?
beş mermi yedin lan.
Ya oğlum piklemeyeceğim sandım ya.
Enayi.
Canım nasıl fullendi senin?
Ya ta oğlum tabi lan tabi pikleyeceğiz.
Artık başlayayım hadi hadi.
Kardeşim bu.
Oo, beynim var.
No Sasuke çok kötürümsün Sasuke.
Diğeri daha iyi bu arada kardeşim.
Oha ama Sasuke vallahi bu arada çok az hasar yiyorsun ha.
Ama ne alaka?
Cidden öyle arkadaşlar, yani görüyorsunuz dört beş mermi atıyorum.
Ben hiç öldüm diye sandım, ağladım mı ağlamadım.
Evet, evet arkadaşlar. Güzel güzel. İyi, iyi ilerliyoruz şu anda. Abi abicim ne yapıyorsun lan?
Güzel mi?
Sen ne yapıyorsun sen?
İşte güzel mi diyorum.
Ha. Bayağı güzel ya.
Ya Joey sadece A F K ya.
Kardeşim he sattın ha. He sattın orada bak. Bu arada Sasuke sen de açılı kullanıyor şu anda.
Ben de maçta ay.
Hmm.
İki yaş.
Bak biliyorum tabii. Ya biliyorum bu. Yani insan malını tanır, tanır.
Ay.
İnsan malını tanır yani. Biliyordum yumrukla geleceğini.
İkinci abi alır burayı ya. Fır abi yumurtladım diye.
<laughs> Bu arada arkadaşlar hesap benim değil, bilerek yumruk yedim. Sıkıntı yok yani.
Ne? Nasıl lan?
Ne?
Ay öldü sandım.
Ne ne nasıl ne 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 ağlama ağlama.
Oğlum cidden öldün sandım ya.
Ağlama sus. Kardeşim yok böyle bir ağlak çocuk ya. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle maçlarda e, önemli olan nedir?
Ay.
Nedir Sasuke?
Adam olmak.
Tava falan değil. Önemli olan
Hava ne alaka lan Naruto?
yumruk atın ya.
Hava ya.
Önemli olan maçı almak. Yani sıkıntı yok. Lan öl lan öl lan, çık duvardan çık.
<laughs>
Ne pusucu bu çocuk ya böyle.
Ya sen de ne tutmak varmış be kardeşim. Lan ananı satayım.
Hadi ne anlatıyorsun ne?
Sesin diğer taraftan geldi oğlum.
Bayağı kardeşim hangi taraftan? Aha.
Sol.
Blue team is in the lead.
Ananı oha.
<laughs> Ne oldu kardeşim? Taktiksel bir A V M vuruşu.
Abi abime yok dedik ama be.
Hayır be.
Enemy down!
Taktiksel bir adet A V M vuruşu ya. Yok böyle hızlı bir pik.
Asla ağlayacak sövecek. Allah Allah.
Evet. Sasuke bu arada Firavun nasıl? Bunu hitbox'ı cidden çok ya sanki sanki arkasında yüz kilo taşıyor gibi bak.
Firavun valla ben Firavun'u biliyorsun severim zaten. Firavun'u görmen lazım. Sanki yüz kilo elmas taşıyor.
Eee Sasuke sanki yüz kilo elmas taşıyor, bu da sanki yüz kilo mücevher taşıyor gibi ya. Yani görmeniz lazım arkadaşlar. Çok ağır bir kıyafet.
İşte klasik maçta girsek ben Naruto'yu taşıyorum yani.
Mal abi sen pik atmaya devam et ya.
Oo.
dört fark yiyordun Sasuke şu anda.
Oha abi pik olmuyor mu?
Yo.
Oo, dört fark demeyeceğim.
Aa yere yattım, yatmadı ya. Neyse biraz salalım arkadaş. Çocuktur. Zaten yirmi üç Nisan yaklaşıyor.
Cover me!
Katıldığını nasıl öğrendin kardeşim?
Bayağı iyi Sasuke ya. Bu nasıldı
Expired!
Sana nasıl attığımı söyleyeyim mi taktiği?
kardeşim?
İzleyiciler de öğrensin.
Hmm, nasıl? Ne? Bana nasıl attığını mı?
İzleyiciler de öğrensin. Ha, piki piki nasıl görmediğini gel.
Abim bak şuradan attın yani.
Ya işte oğlum şey olsun diye izleyiciler öğrensin diye ben sana
Ay C C biliyordur. Niye vuruyorsun ki bana şimdi sen? Niye bana vuruyorsun? Sen şimdi gelme bana. Gelme üstüme pis sapık.
Enemy down!
Kötü, Allah'ın kötüsü.
Şimdi şey sanmıyorum yok diyor. Şey sanmıyorum ki.
Allah.
Lan bir dur.
Konuşamıyorum.
Şey sanmıyorum. Yok e, güzel oyuncu taktikleri falan biliyorum değil.
Konuşamıyor abi.
Ya bilmeyenler varsa, bilenler vardır da bilmeyenler varsa diyor.
Lan. Sasuke o kadar iyi bir oyuncuya benzemiyorsun ki. Evet. Adamın önünde sağ sol yapıyorum, vuramıyor ya.
Lan ne?
Ben de sana bir bir erkek body attım be çocuk.
Be?
Ne yapıyorsun lan? Oho! Ahe!
İyi miydi lan pi? <laughs>
Killed!
Yeter yeter
Reloading!
Yet.
yeter.
<laughs> Aha ne bu böyle?
Cover me!
Bu ne böyle?
I got supplies.
Ne bu kadar minnak?
Enemy down!
Yeter yeter.
Sasuke yine üç fark yiyorsun ya kardeşim. Ne oldu?
Abimi alsak sen de yersin tamam.
Yo yo, A V M'nin ne alakası var? Oo.
<laughs>
Tamam, en yumruk sens tamam. Oğlum fark bire düştü lan. Abi saldık ya. Ya üf tamam.
Tamam.
Allah'ım bu ya. Kafayı yiyorum bu çocuğun böyle oynamasından ya.
Reloading! The blue team leads with thirty seconds left.
Kafayı yiyorum bu çocuğun böyle kaçmasından ya. Abi çocuk çok kanser oynuyor arkadaşlar ya. Kaç kaç Sasuke kaç ya.
Ay kötü.
Kaç kaç abicim kaç.
Hadi vur lan hadi hadi. Hadi vur vur.
Abicim ne vurma, sal bir sal.
Vur. Tam vur.
Evet, e, berabere bitti. Ben bu bu kıyafetin pay to win olduğunu düşünmüyorum.
Beraber.
Sadece hitbox'ı çok büyük. Vallahi Sasuke ne yalan söyleyeyim ya, saldım bir tık ya sana. Böyle biraz eğlen diye, böyle eğlen biraz. Ee, arkadaşlar bu arada kendi hesaplarımıza değiliz. Neden? Çünkü bizde yok. Teşekkür ederim. Dediğim gibi like atıp abone olursanız çok destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videonun sonuna geldik. Güzel bir V S attık bence. Ee, izlediğiniz için bize çok teşekkür ederim.
Yani.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz.